Ya sana şimdiye kadar tamamen kaçınman gerektiği öğretilen şeyin aslında diyabetle başa çıkmanın en güçlü yollarından biri olabileceğini söylesem? 10 yıllar boyunca olgun yaştaki sayısız insan özellikle prediyabet ya da tip 2 diyabet teşhisi aldıysa, tatlı tadı olan tüm yiyecekleri hayatından çıkarması konusunda uyarıldı. Sonuç olarak birçok kişi daha önce günlük beslenmesinin doğal bir parçası olan meyveleri menüsünden tamamen sildi. Peki bunun arkasındaki neden neydi? Şekere duyulan derin bir korku. Ama ya bu korku aslında yanlış bir inanca dayanıyorsa? Bugün seni meyvelerle ilgili bildiklerini yeniden gözden geçirmeye davet ediyorum. Çünkü en güncel araştırmalar gerçekten şaşırtıcı gerçekleri ortaya koyuyor. Tatlı tadı olan her meyve kan şekeri seviyelerine zarar vermez. Hatta doğru zamanda ve doğru miktarda tüketildiğinde bazı meyveler inanılmaz faydalar sağlayabilir. Bu meyveler kan şekeri seviyelerini dengede tutmaya, pankreasın sağlıklı çalışmasına destek olmaya ve insülin hassasiyetini artırmaya yardımcı olabilir. Ve burada bahsettiğimiz şey ne pahalı tedaviler ne de uygulanması zor diyet planları. Tam tersine çoğu zaman evinde zaten bulunan ya da kolaylıkla ulaşabileceğin doğal, güvenli ve lezzetli alternatiflerden söz ediyoruz. Bu videoda yalnızca gönül rahatlığıyla tüketebileceğin değil, aynı zamanda insülin direnci, prediyabet ya da tip 2 diyabet gibi durumlarla mücadele ederken daha sık tüketmeyi düşünmen gereken 5 tatlı meyveyi seninle paylaşmak istiyorum. Videonun sonuna kadar bizimle kal, çünkü listemizin ilk sırasında yer alan meyve sadece kan şekerini dengelemekle kalmıyor. Aynı zamanda kalp sağlığını koruyor ve hafızayı güçlendiriyor. Tüm bu bilgiler gerçek bilimsel araştırmalara dayanıyor ve ilaçlara tamamen bağımlı olmadan sağlığını doğal yollarla iyileştirmek isteyen senin için sade bir dille açıklandı. Tatlıyla barışmaya, doğanın sunduğu hazineleri yeniden keşfetmeye ve doğru seçimler yapıldığında bir meyvenin nasıl bir ilaç kadar etkili olabileceğini anlamaya hazır ol. Haydi başlayalım. 5. meyve: Kırmızı elma. Bu yolculuğa hayatımızda her zaman var olan ancak faydaları çoğu zaman göz ardı edilen bir meyveyle başlıyoruz. Kırmızı elma. Muhtemelen günde bir elma doktoru uzak tutar diye eski bir atasözünü duymuşsundur. Basit bir büyükanne sözü gibi gelse de özellikle prediyabet veya tip 2 diyabet gibi durumları olan yaşlı bireylerde kan şekeri seviyelerinin dengede tutulması açısından gerçek bir bilimsel temele dayanıyor.
Doğal tatlılığına rağmen bu meyvenin vücut üzerindeki etkisi şekerli tatlılar veya gazlı içeceklerin etkisinden çok farklıdır. Neden mi? Çünkü içinde pektin adı verilen çözünebilir lif açısından zengindir. Bu lif türü bağırsakta jel benzeri bir madde oluşturarak şekerin kana geçişini yavaşlatır. Bu mekanizma pankreası zarar verebilecek ve dolaşım sistemini aşırı yükleyebilecek korkulan glikoz dalgalanmalarının önlenmesine yardımcı olur. Ama hepsi bu değil. Kırmızı elmalar ayrıca kuersetin gibi antiinflamatuar etkileri olan bir antioksidan da içerir. Bu madde, insülin üretiminden sorumlu pankreas beta hücrelerini korumaya destek olur. Yaşlı insanlarda bu hücreler kronik iltihaplanma ve metabolik stres nedeniyle zamanla zayıflama eğilimindedir. Bu meyveyi günlük beslenmeye dahil etmek, vücudun bu hayati fonksiyonunu korumanın basit ve doğal bir yolu olabilir. Bilim bu etkileri destekliyor. British Medical Journal gibi tıp dergilerinde yayınlanan araştırmalar, sık sık elma yiyenlerin tip 2 diyabet geliştirme riskinin azaldığını ortaya koymuştur. Sebebi ne mi? Bu meyve sadece kan şekeri seviyelerini dengede tutmaya yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda vücudun insülini daha etkili kullanma kapasitesini artırarak şekerin hücrelere daha verimli girmesini sağlar. Tabii elmayı nasıl tükettiğinde fark yaratır. En iyi seçenek kabuğuyla birlikte bütün halde ve tercihen sabahları ya da öğün aralarında atıştırmalık olarak yemektir. Endüstriyel ürünlerden, yani paketlenmiş meyve sularından, şekerli kompostolardan veya pişmiş elmalardan kaçınmak tavsiye edilir çünkü bunlar liflerini ve doğal faydalarının büyük bir kısmını kaybetme eğilimindedir. Dördüncü meyve, olgun papaya. Belki de papayanın belirgin tatlılığı nedeniyle diyabeti olanların bu meyveyi diyetlerinden çıkarması gerektiğini düşündün. Ama bugün bu miti geride bırakmanın tam zamanı. Papaya tam olgunlaştığında sadece lezzetli ve yumuşak bir tada sahip olmakla kalmaz. Aynı zamanda tip 2 diyabet veya prediyabet gibi sorunlarla mücadele eden kişiler için değerli faydalar da sağlar. Bu meyveyi özel kılan sadece hoş dokusu ya da tropikal tadı değildir. Aynı zamanda benzersiz besin kombinasyonudur. Çözünebilir lif, güçlü antioksidanlar ve papain adı verilen doğal bir enzim içerir. Papain, sindirimi kolaylaştırır ve vücutta devam eden iltihaplanmayı azaltır. Bu tür iltihaplanma genellikle fark edilmez. Ancak özellikle yaşlı bireylerde metabolizmanın bozulmasında önemli bir faktördür.
Çelişkili gibi görünse de papayanın glisemik indeksi orta seviyededir. Bu, doğal şekerinin vücuda yavaşça salındığı anlamına gelir. Böylece pankreası zorlayabilecek ani glikoz artışları veya insülin üretimindeki dengesizlikler önlenir. Ayrıca lif içeriği şekerlerin emilimini yavaşlatan bir kalkan görevi görerek enerjinin daha uzun süre dengede kalmasına yardımcı olur. Ancak papayanın faydaları sadece kan şekeri kontrolüyle sınırlı değildir. Bu meyve, C vitamini, betakarotenler ve kriptoksantin gibi flavonoidler bakımından zengindir. Bu bileşenlerin tümü bağışıklık sistemini güçlendirmek, hücreleri oksidatif stresten korumak ve pankreasın işleyişini desteklemek için bilinir. Aynı zamanda bu bileşikler hücre yenilenmesini teşvik eder ve özellikle doku yenilenmesinin daha yavaş olduğu yaşlılarda cilt bakımına yardımcı olur. Papayanın bir diğer avantajı da kolay tüketilmesidir. Çiğnemekte zorlananlar, sindirimi yavaş olanlar veya iştahsızlık döneminden geçenler için papaya besleyici, yumuşak ve rahatlatıcı bir seçenek sunar. İpeksi dokusu ve doğal tatlılığı kahvaltılarda veya ara öğünlerde tercih etmek için mükemmel bir alternatif haline getirir. Tabii ki bal veya rafine şeker gibi ek maddelerle birlikte tüketilmemesi önemlidir. Çünkü bu tür ilaveler papayanın kan şekeri kontrolündeki faydalarını ortadan kaldırır. Birçok kişi papayanın tatlılığına duyduğu korkuyla bu meyveyi beslenmesinden çıkarmış, ancak aslında metabolik sağlıklarında büyük fark yaratabilecek doğal ve erişilebilir bir aracı göz ardı etmiş oluyor. Üçüncü meyve, küçük yaban mersini küçük, renk açısından yoğun ve faydalarla dolu. İşte yaban mersini böyle bir meyvedir. Günümüzde modern beslenme trendleriyle ilişkilendirilse de bu meyve onlarca yıldır özellikle glikoz metabolizması üzerindeki olumlu etkileri ve tip 2 diyabet ile prediyabetin önlenmesi ve kontrolündeki potansiyeli nedeniyle bilimsel olarak incelenmektedir. Tatlı tadına rağmen yaban mersininin glisemik indeksi şaşırtıcı derecede düşüktür. Bu da demektir ki işlenmiş diğer tatlı gıdalar gibi kan şekerini ani bir şekilde yükseltmez. Aksine etkisi daha dengeli ve endokrin sistemle uyumludur. Gücü esas olarak antosiyanin adı verilen bir tür antioksidanlarda bulunur. Bu doğal bileşikler sadece hücreleri oksidatif hasardan korumakla kalmaz, aynı zamanda vücudun insüline yanıt verme kapasitesini de artırır.
Bu özellik özellikle yaşlı bireyler için faydalıdır. Çünkü zamanla vücutta insülin direnci gelişebilir ve kan şekeri kontrolü zorlaşır. Yaban mersininin kimyasal yapısı, bu sessiz sorunun üstesinden gelmeye yardımcı olarak daha iyi bir metabolik düzenlemeyi destekler. Bu sadece varsayım değil. Journal of Nutrition gibi bilimsel dergilerde yayımlanan araştırmalar, günlük diyetine yaban mersini ekleyen kişilerin önemli gelişmeler yaşadığını göstermiştir. Prediyabeti olan yetişkinlerle yapılan bir çalışmada, bu meyvenin günlük 8 haftalık tüketimi, glikoz kullanımının iyileşmesi ve uzun vadeli diyabet kontrolünün önemli bir göstergesi olan hemoglobin A1C seviyelerinde anlamlı düşüşler sağlamıştır. Ancak yaban mersininin faydaları sadece kan şekeri seviyeleriyle sınırlı değildir. Düzenli tüketimi kalp, göz ve beyin sağlığını da destekler. Bu küçük meyveler kılcal damarları güçlendirir, diyabetik retinopati gibi göz sorunlarının önlenmesine yardımcı olur. Uzuvlardaki dolaşımı iyileştirir ve yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi yavaşlatabilir. Birçok çalışma, günlük beslenmeye yaban mersini eklemenin yaşlılarda hafıza ve beyin fonksiyonları üzerinde olumlu etkileri olabileceğini öne sürmektedir. Taze yaban mersinine ulaşamıyorsan endişelenme. Şekersiz dondurulmuş veya kurutulmuş yaban mersinleri de aynı derecede etkilidir ve faydalarının büyük kısmını korur. Yüksek besin yoğunluğuna sahip olduklarından etkilerini deneyimlemek için büyük miktarlara ihtiyaç yoktur. İkinci meyve. Taze incir yoğun tadı ve ağızda dağılan dokusuyla taze incir, insanlık tarafından yetiştirilen en eski meyvelerden biridir. Doğal tatlılığına rağmen bu meyve tip 2 diyabet veya prediyabeti olan birçok kişinin diyetinden haksız yere çıkarılmıştır. Ancak doğru şekilde tüketildiğinde incir metabolik sağlık için derin faydalar sunabilir ve hatta karaciğer ve pankreas gibi önemli organlar için doğal bir destek olabilir. Taze inciri özel kılan sadece eşsiz tadı değil, aynı zamanda özellikle mukilaj olarak bilinen çözünebilir lif içeriğinin dikkat çekici olmasıdır. Bu lif, sindirim sisteminde yoğun bir madde oluşturarak glikozun kana emilimini yavaşlatır. Sonuç olarak yemek sonrası şeker dalgalanmaları azalır ve insülin etkinliği artar. Bu, metabolizmanın genellikle daha yavaş ve daha az duyarlı olduğu yaşlı bireyler için çok önemlidir.
Bu dengeleyici etki sadece enerji seviyelerinin daha sabit kalmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda pankreasın tekrarlayan glikoz yükselmelerinden kaynaklanan aşınmasını da önler. Ancak incir bununla sınırlı değildir. Polifenoller ve flavonoidler gibi fitobesinlerle doludur. Bu bileşikler hücresel düzeyde antioksidan ve antiinflamatuar özellikler gösterir. Bu maddeler düşük dereceli iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Bu, sıklıkla insülin direnci ve endokrin bozulmayı hızlandıran sessiz bir sorundur. Bu meyveyle ilgili az bilinen bir gerçek ise sadece meyvenin değil, yapraklarının da faydalı özelliklere sahip olmasıdır. Diabetes Research and Clinical Practice gibi bilimsel dergilerde yayımlanan çalışmalar, incir yaprağı özlerinin tip 2 diyabetli kişilerde insülin seviyelerini düşürmeye ve kan şekeri kontrolünü iyileştirmeye katkıda bulunabileceğini göstermiştir. Bu yapraklar, kontrollü ve profesyonel gözetim altında olmak kaydıyla infüzyon şeklinde doğal bir destek olarak kullanılabilir. Faydalarından risksiz şekilde yararlanmak için inciri taze ve doğal haliyle tüketmek önemlidir. Kuru veya şekerlenmiş incirler, su kaybı nedeniyle çok daha yüksek şeker konsantrasyonuna sahiptir ve olumlu etkilerini azaltabilir. Günlük bir veya iki taze incir, tatlı veya ara öğün olarak tüketildiğinde faydalarını almak için yeterlidir. İnciri diyetine dahil etmenin harika bir yolu da şekersiz doğal yoğurt, taze peynir dilimi veya küçük bir avuç badem gibi protein ve sağlıklı yağ açısından zengin besinlerle birlikte tüketmektir. Bu kombinasyonlar öğünün glisemik indeksini dengeler, tokluk hissini artırır ve sağlığa zarar vermeden lezzet katar. Birinci meyve. Yeşil muz. Latin Amerika mutfağında en çok kullanılan yiyeceklerden biri olan yeşil muz, özellikle tip 2 diyabet veya prediyabet bağlamında gerçek besin değerini pek az kişi bilir. Pek çok kişi onu daha yüksek basit şeker içeriğine sahip olan olgun sarı muzla karıştırır. Ancak yeşil ya da az olgun muz çok farklı ve güçlü faydalar sunar. Bu yiyeceği özel kılan şey, yüksek oranda dirençli nişasta içermesidir. Bu karbonhidrat türü normal şekerin aksine lif gibi davranır. Bu nişasta sindirim sisteminin üst kısmında sindirilmez.
Bunun yerine kolona bozulmadan ulaşır ve burada bağırsaktaki faydalı bakteriler için besin görevi görerek sağlıklı bir mikrobiyota oluşumunu destekler. Bu prebiyotik işlev bağışıklık sistemini güçlendirir, sindirimi iyileştirir ve en önemlisi insülin hassasiyetini artırır. Bu durum glikoz seviyelerini kontrol altında tutmaya çalışanlar için hayati önem taşır. Çünkü insüline daha duyarlı bir vücut, şekeri enerji kaynağı olarak daha verimli kullanır. İlginç olan yeşil muzun kan şekeri üzerindeki etkilerinin diyabet tedavisinde kullanılan bazı ilaçlarla karşılaştırılabilir olmasıdır. Nutrition and Metabolism dergisinde yayımlanan bir araştırmada bu meyvenin düzenli tüketiminin dirençli nişastasının şekerin vücutta emilimini yavaşlatması sayesinde yemek sonrası kan şekeri seviyelerinin düşmesine yardımcı olduğu gözlemlenmiştir. Metabolik etkisinin yanı sıra yeşil muzun diğer faydaları da vardır. İltihaplanmayla savaşır, kolon sağlığını korur, enerji seviyelerini dengeler ve günlük tariflere kolayca uyarlanabilir. Ulaşılabilir, besleyici ve farklı damak zevklerine çok uygun bir seçenektir. Tüm avantajlarından yararlanmak için sağlıklı şekilde hazırlanması önemlidir. En iyi yöntem şeker eklemeden haşlamak, buharda pişirmek ya da püre yapmak ve kızartmaktan kaçınmaktır. Haşlanmış yumurta, balık, avokado gibi protein kaynaklarıyla birlikte tüketilebilir ya da ev yapımı tariflerde. Tortilla, kremalar, düşük karbonhidratlı ekmekler veya çorbalara eklenebilir. Basit ve çok sağlıklı bir alternatif ise yeşil muz püresini zeytinyağı ve biraz sarımsakla hazırlamaktır. Bu tarif hem lezzetlidir hem de sindirimi kolaylaştırır. Ayrıca rendelenerek pankek yapılabilir ya da yulaf ve tohumlarla karıştırılarak kan şekerinde ani yükselmeye neden olmayan fonksiyonel bir kahvaltı haline getirilebilir. Artık net, tatlı tadı olan tüm meyvelerden kaçınmak gerekmez. Hatta prediyabet ya da tip 2 diyabetle mücadele ediyorsan bile. Tam tersine yeşil muz, taze incir, yaban mersini, olgun papaya ve kırmızı elma gibi bazı meyveler metabolik sağlığını daha dengeli hale getirme yolunda değerli dostların olabilir. Hepsi onları nasıl ve ne zaman beslenmene dahil ettiğine bağlıdır. Bu meyveler sadece hoş ve doğal bir tat katmakla kalmaz. Aynı zamanda lif, antioksidanlar, temel vitaminler ve glikoz dengesini korumaya, insülin fonksiyonunu iyileştirmeye ve karaciğer, pankreas ve kalp gibi hayati organları korumaya yardımcı aktif bileşiklerle doludur.
Ancak belki de en büyük güçleri tatlıdan vazgeçmek ya da yalnızca ilaçlara bağlı kalmak zorunda kalmadan kendine kolay ve keyifli bir şekilde bakmana olanak sağlamalarıdır. Önemli olan tatlıyı reddetmek değil, akıllıca seçimler yapmaktır. Tam bir meyveyi yavaş yavaş çiğnemek ve diğer besinlerle birlikte tüketmek metabolizmayı desteklerken, lifsiz bir meyve suyu ya da işlenmiş bir içecek şekerini tatlı gibi hızla yükseltebilir. Eğer bu meyvelerden birini zaten günlük rutinine dahil ettiysen, tebrikler. Doğru yönde ilerliyorsun. Henüz başlamadıysan, bugün mükemmel bir başlangıç olabilir. Birini seç, önerdiğimiz şekilde dene ve vücudunun nasıl tepki verdiğine dikkat et. Gerçekten besleyici gıdalar seçtiğinde bedenin olumlu yanıt verir. Doğa, kendi şifa yöntemine sahiptir. Ancak senin de işbirliği yapman gerekir. Şimdi yorumlarda bana anlat, bu meyvelerden herhangi birini tüketiyor musun? İlk olarak hangisini denemek istiyorsun? Deneyimlerini okumak ve daha sağlıklı, bilinçli bir yaşama doğru adım adım yanında olmak benim için çok değerli. Eğer bu içerik faydalı olduysa ve bedenini nasıl daha iyi koruyacağını anlamana yardımcı olduysa, lütfen beğenmeyi, ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutma. Birlikte doğayla yeniden bağlantı kurmayı ve doğru beslenerek iyileşmenin mümkün olduğunu keşfetmeye devam edeceğiz. Unutma, vücudun hala iyileşebilir. Tek ihtiyacı onu bilgece beslemeye başlamandır.